Hepinize merhaba arkadaşlar. GamersKuralay'ın videosuna hoş geldiniz bugün. Slendrina oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bitirmeye çalışacağım bugün. Telefonum yeni olduğu için param sıfırlandı. Neyse. Lan yeniden mi oyuna güncelleme gelmiş? Daha da hızlanmış bu oyun. Bence bu kadar hızlı mıydı arkadaşlar? Yo. Mekan da birazcık değişmiş yani. Her telefona güncelleme geliyor herhalde. Ben yeni Oppo'ya geçtim. Yeniden güncelleme yapmışlar adamlar. Slendrina da yine aksileşmiş. Bir tane anahtar aldım. Oha. Bak. Hemen bugün oyunu bitirmeyi ve yeni Slendrina telefonu bırakıyorum ben. Ve yeni oyun Slendrina The Cellar 2'ye geçmeye çalışacağım. Bir sonraki videomuz galiba bunu bitirsek The Cellar 2 olacak. Buraya bakmışım ya. Atlaya atlaya kafa gidiyor. Bu bölgeden devam et. Karışıklık oldu. Yanlış yöne gittim. Şöyle devam et abi. Sesi de birazcık azaltayım. Bu kadar yeter herhalde. Şimdi ha, burada bir kapı var. Bu kilitli oluyor her zaman. Bu yazı da değişmiş. Korktum lan. Abi şöyle şakalar yapmasın dedim ya. Sen buraya geçtin de burada nerede yoksun? Neredesin? Bir karışıklık var. Evet. Geç abi. Şuradan şu kapıyı aç. Sanırım ayıp değil mi? Oyun bayağı bir iyi değişmiş. Kanlı kapıyı açmayacağım. Mecbur kalırsak Slendrina'nın kafasına bakın hele. Karşıdaki kapıyı ben açmadım arkadaşlar. Slendrina'nın ayağı açtı o kapıyı. <laughs> Neyse. Bu odada da bir şey yok. Kapı kırılmış. Hiçbir şey yok burada da. Şuradan devam et.
Büyük odaya geldim. Buradan mutlaka bir şeyler çıkıyor hep. Daha önce bir önceki oyunda girememiştim herhalde. Bir önceki videoda. 3 tane anahtar. Slendrina The Cellar'da ilk defa. 3 tane anahtar. Bir kitap daha var. Bunda hiçbir şey yok. Şuralara iyice bir bakacağım. Belki bir şey çıkar. Ve bir şey yok. Devam et. Devam. Slendrina şöyle şakalar yapma. Adamı korkutuyorsun. Arkadaşlar yüzümü göstermem direkt video çekmemi istiyorsanız en az 10 like bekliyorum. Slendrina da bir rahat bırakmıyor. Dediğim gibi yüzümü göstererek video çekmemi isterseniz bu videoya 10 like bekliyorum. 4 dakikadır oynuyoruz, bir bok bulamadık. Son kapı. Yine anahtar. Neyse bir anahtarım daha var. Ama buradan bir şey çıkmadı. Devam. Turumuza. Şuradan devam. Şöyle şöyle. Yeni telefona geçtiğim için alan bayağı bir büyük gibi geldi bana. Yeni kapı. Dur. Burayı tanıdım. Slendrina. Slendrina bakıyor arkadaşlar. Gitti. İki anahtar oldu. 5 kitap. 2 anahtar. Devam. 5 2 5 8 5 öndeyiz. Yok. Olmadı ya.
Bir de Brawl Stars oynamamı isterseniz ona da 5 like bekliyorum. Yüzümü göstererek videolar çekmem için 10 like ve Brawl Stars oynamam için de 5 like bekliyorum. Slendrina'yı birazcık yavaş lütfen, Allah'ını seversen. Sana aitti değil mi lan? Nereye gidiyorum lan ben? Burası Slendrina'ya uğradığımız yer. Devam. Slendrina buradaymış. Arkadaşlar, yüreğiniz ağzınıza geldiyse yorumlara yazın. 7 kitap oldu. Bir tane daha buldum, artık bitiyor. Ve galiba son kitabın nerede olduğunu biliyorum. Öbür bakmadığımız kapıda herhalde. Çünkü oraya hiç bakmadım. Sen ya, sen de bir git Allah aşkına. Bak. 7 dakikada 7 kitap. Wow. Hemen çıkacağım. Çıkış yolu nerede? Burası mı? Şuradan mı döneceğiz? Evet. Çıkış yolu burası. Şu kapıya da bakmadık. İşte son kitap. Artık kaçış zamanı. Exit. We stand. Öyle ağlarsın işte. Yürü git, belanı bul. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.